Fransızların korkunç yaratık, Almanların gaddar ve menfur, Osmanlıların rüşvetçi diye tanımladıkları Rüstem Paşa bir çobanın oğlu olarak 1500'lü yıllarda dünyaya gelir. Slav kökenli olan Paşa küçük yaşlardayken saraya intikal eder ve Enderun'da kaliteli bir eğitim alır. Kabiliyetleri sayesinde kısa sürede padişahın dikkatini çekmeyi başarır. Fakat bu durum İbrahim Paşa'nın dikkatinden kaçmaz ve onu merkezden uzaklaştırır. Pargalı İbrahim 1536 yılında idam edilince Rüstem'in önemli rakiplerinden birisi ortadan kalkmış olur. Rüstem Paşa Diyarbakır Beylerbeyi iken talihi daha da açılır. Çünkü padişah Hürrem Sultan'dan olma biricik kızı Mihrimah Sultan'ı Rüstem Paşa ile evlendirmeye karar verir. Osmanlı sadrazamları arasında en zengin damatlardan olacak olan Rüstem, Mihrimah'la 1539 yılında evlenir. 1544 yılına gelindiğinde yine Rüstem'in ikbalini perçinleyen bir olay daha gelişir. Vezir-i Azam Süleyman Paşa ile 2. Vezir Hüsrev Paşa divanda kavgaya tutuşur. Bu duruma çok sinirlenen Sultan Süleyman ikisini de görevden alarak 3. Vezir Rüstem'i sadrazam tayin eder. Osmanlı'nın en çok sevilen şehzadesi Mustafa, Hürrem ve Rüstem'in planlarıyla 1553 yılında öldürülür. Şehzadenin öldürülmesi kamuoyunda ve asker arasında öyle büyük bir infiale yol açar ki Sultan Süleyman Rüstem Paşa'yı vezir-i azamlıktan almak zorunda kalır. Ancak Rüstem, Hürrem'in yalvarmaları ve mali alandaki kabiliyetleri sayesinde 2 yıl sonra makamına geri döner. 1561'deki ölümüne kadar da bu görevde kalmayı başarır. Rüstem Paşa'nın cenazesi Şehzade Camii haziresine defnedilir. Üzerine eşi Mihrimah Sultan tarafından Mimar Sinan'a güzel bir türbe yaptırılır. Bazılarının rüşvetçi diye nitelediği, bazılarının ise mali alanda deha kabul ettiği Rüstem Paşa, padişahın hazinesini doldurduğu gibi kendisi de hesapsız bir servete malik olur. Bu arada Paşa, Medine'den Estergon'a uzanan çok geniş bir evkafa da sahiptir. Öyle ki Rüstem Paşa evkafı birçok padişah ve sultanın vakfından çok daha büyüktür. Mimar Sinan bereketli ömrü boyunca deniz kıyısına 3 tane cami inşa eder. Bunlardan birisi hanlar arasında yükselen Rüstem Paşa Camii'dir. Bu cami Rüstem Paşa'nın en sanatlı vakıf eserlerinden birisidir. Göz kamaştırıcı güzellikteki çinileri sebebiyle bu cami özellikle Avrupalı turistlerin ilgisini çeker. Yapıldığı dönemde Osmanlı'nın en süslü camisi olarak kabul edilen yapıyı 2007 yılında Newsweek dergisi Avrupa'nın en güzel tarihi camisi seçmiş. Rüstem Paşa Camii'nin yapım tarihi net değildir. Ancak genel olarak 1562 yıllarında Paşa'nın ölümünden sonra eşi Mihrimah tarafından tamamlandığı kabul edilir. Eminönü'nde Tahtakale'de yer alan cami, alt katı dükkan ve depolardan oluşan fevkani bir yapıdır. Camiye giderken oldukça renkli ve kalabalık ticaret merkezleri arasından geçmemiz gerekiyor.
Cami avlusuna götüren basamakların sonunda güzel bir avluyla karşılaşıyoruz. Başımızı yukarı kaldırdığımızda caminin kesme taştan çokgen gövdeli, tek şerefeli ve kurşun külahlı minaresiyle göz göze geliyoruz. Bu minare 1766 depreminde büyük zarar gördüğü için sonradan yenilenmiş. Oradan gözlerimiz dış revak cephesindeki sivri kemerler arasında yerleştirilen Allah-u Teala, Hz. Muhammed, 4 halife ve Peygamberimizin torunlarının isimlerinin yazıldığı panolara takılıyor. Buradan mukarnaslı sütunlarla çevrili 5 kubbeli son cemaat yerine gidiyoruz. Bu bölümde duvar boyunca pencere araları ve mihraplar çinilerle kaplı. Burası kolay ulaşılabilen bir yer olduğu için camide en fazla bu kısımdaki çiniler zarar görmüş. Ancak girişin sol tarafında çini sanatının en muhteşem örneklerinden biri olan bir pano bütün güzelliğiyle sapasağlam ayakta kalmayı başarabilmiş. Bu pano lacivert zemin üzerine bahar çiçekleri açmış ağaçları, dipten fışkıran naturalist üsluplu çiçekleriyle çok ihtişamlı bir kompozisyona sahip. Kapının diğer yanında farklı kompozisyonlarda çiniler bulunuyor. Burada da Kabe tasvirli pano dikkat çekici. Hicri 1070 tarihli panonun alt tarafında çiniyi yapan ustanın ismi Etmekçizade Mehmet Beşe olarak kaydedilmiş. Mimar Sinan'ın camilerinde genellikle taç kapı sisteminde mukarnaslı düzenleme görülür. Ancak bu camide bu uygulamayı terk etmiş. Kapının üzerinde sadece altın yaldızlı kitabe yer alıyor. Rüstem Paşa Camii, Mimar Sinan'ın yaptığı eserler arasında 8 destekli merkezi kubbeli şemanın ilk örneğidir. Yapının kubbesi 1766 depreminde çökmüş ve 18. yüzyılda yenilenmiş. Kubbe kasnağının barok üslubundaki kıvrımlı saçağı bu tamirattan kalma. Caminin merkezi kubbesi klasik karakterine kavuşturulan kalem işleriyle süslü. Minber külahında da kalem işi süslemeler dikkat çekiyor. Mahfil altları ve pencere üstlerinde de paha biçilmez değerde özgün kalem işleri var. Sedef kakmalı vaaz kürsüsü geometrik süslemeleriyle göz dolduruyor. Pencere kanatları kündekâri tekniğiyle süslü. Kündekâri ve sedef kakma kapı kanatları büyüleyici güzellikte. Rüstem Paşa Camii minberinin yan aynalık üçgenindeki ve köşk yan panosundaki yıldız geçmeler seyirciyi yıldızlar aleminde yolculuğa çıkarıyor adeta. Şüphesiz bu caminin göz alıcı süsleme elemanları çiniler. Çünkü caminin içi kubbe kasnağına kadar çeşitli kompozisyonlarda çinilerle kaplı. Ve bu çinilerde Osmanlı'nın efsane rengi kabarık mercan kırmızısı süslemenin emsalsiz bileşenlerinden.
Osmanlı Çini sanatının 16. yüzyılın ikinci yarısındaki bütün teknik ve süsleme özelliği bu yapıda toplanmış gibi. Özellikle lale çiçekleri çok çeşitli kompozisyonlarla zengin bir çeşitleme gösteriyor. Yapılan araştırmalar camide 40'tan fazla farklı şekillerde lale motifinin olduğunu göstermiş. Lale İslam kültüründe bazı açılardan özel bir çiçek. Öncelikle eski harflerle lale Allah lafzındaki harfleri taşıyor. Ayrıca Allah isminin başındaki elif harfiyle de lale arasında bir benzerlik kurulur.
Bir diğer husus, ebced hesabıyla Allah lafzı ve lale sözcüğü aynı sayıyı, yani 66 sayısını verir.
Tüm bu benzetme ve rastlantıların sonucu olarak lale, sembolik anlamda Allah-u Teala'nın yaratıcılığını en güzel yansıtan varlıklardan birisi olarak kabul edilir. Hz. Muhammed'in gülü çok sevdiği, sarığının içinde gül yaprağı taşıdığı, hatta teninin gül koktuğu söylenir. Camide gül motifini dışarıdaki bahar ağacı panosunda görmüştük. İçeride de minberdeki bahar ağacı kompozisyonlarında görebiliyoruz. Sümbül motifi camide birçok yerde kullanılmış. Ancak son cemaat yerindeki panoda motif en görkemli haliyle karşımıza çıkıyor. Bahar açmış ağaçlar sevilen bir motif olarak muhteşem çini mihrapta vazolar içerisinde yer alıyor. Minber köşkünün arka duvarı da böyle bahar açmış ağaçlı bir panoyla süslü. Çinilerde saz üslubunun sivri hançer yapraklarının oluşturduğu panolarda dikkat çekmektedir. Yine hatayiler, Çin temaniler, Rumiler, şemseler, rozetler ve daha ismini sayamadığımız birçok süsleme unsuru çiniler üzerinde varlık gösteriyor. Ek olarak mihrap ve pencere üzerindeki kitabeler ayrı birer şaheser olarak sanata hasret gözlerin pasını siliyor. Yeni bir mekanda görüşmek üzere, hoşça kalın.